Sen ey sevgili, içimdeki özlemi bir bilebilsen. Kirpiklerimin ucu titriyor, sen arkana bakmadan giderken. Sözüm yok kimseye, sözüm sadece hasretini çektiğim sevdiğime. Sessiz özlem şarkıları söylüyorken dilim, gelsen, ah bir gelsen. Yüzünü görsem, hatta kollarında gözyaşı döksem. O kokun içime işlese, sarsan beni. Nefesin ürpertse her bir zerremi, tenimi. Özlem gözlerimdeki iki damla yaşa teslim olsa, gün güneşle selamlaşsa, kalpler buluşup huzura kavuşsa bir akşam vakti. Denizin mavisi, ormanın yeşili bizim kavuşmamızı kutlasa, çiçekler bundan sonra hep tebessümle açsa. Evet ey sevgili, sen yeter ki artık gelsen. Dönülmez dediğin o yolları ah bir bitirebilsen. Kalbime, dünyama, aşkından Leyla olmuş bu ruhuma acıyıp bir gelebilsen.